Esenlikler ve mutlu günler sevgili arkadaşlar. İnsan beyninin evrimiyle beraber tanrıların ve dinlerin nasıl oluştuğunu anlamaya yönelik yolculuğumuz burada devam ediyor. Modern Homo sapiens ve dünyevi benlik konusunu işleyeceğimiz ve otobiyografik belleği ele alacağımız bu bölümde sanatın ortaya çıkışından tutun, ölülerin nasıl gömüldüğüne ve yine dini inancın hem rüyalarla hem de ölümlerle olan ilgisine bir göz atacağız. Modern Homo sapiens, dünyevi benlik. Şimdi ile geçmiş zaman ikisi de gelecekte sürüyor belki ve gelecek de geçmişin içinde. Eliot'un Four Quartets, dört Quartet kitabından. Bu çok önemli bir kitap bizim için aynı zamanda. Çünkü arkadaşlar bu kitap sayesinde kuark sözcüğü ortaya çıkmıştır. Yani proton ve nötronların aslında yapı taşı olan kuarkların isim kökeni Eliot'un bu kitabına dayanmaktadır. Şimdi bakarsanız burada aslında anlamanız gereken otobiyografik belleğe bir atıfta bulunuyor bu söz. Yaklaşık altmış bin yıl evvel, belki de daha öncesinde Afrika'yı terk eden Homo sapiens, zeki, öz farkındalığı olan, empatik ve içe bakışçı olağanüstü bir yaratıktı. Bundan sonraki birkaç bin yıl boyunca doğuda Avustralya ve Papua Yeni Gine'den batıda Avrupa'ya kadar geniş bir alana yayıldı. Bu yolculuğu süresince kendisinden daha eski homininin türleriyle melezleşti ve en sonunda onları yerlerinden etti. Ancak bu insanlar ne kadar dikkat çekici olurlarsa olsunlar, oğlunuzun ya da kızınızın bunlardan biriyle evlenmesini istemezdiniz. Homininler olarak etkileyici olmalarına rağmen gerçek modern Homo sapiens haline gelmek ve tanrılara ibadet etmek için gerekli olan çok önemli bir bilişsel beceriden hala yoksundular. Bu becerinin gelişmesi için ihtiyaç duyulan temel beyin değişikliklerinin Homo sapiens Afrika'yı terk ettiği sırada oluşmaya başlamış olması muhtemel görünüyor. Dolayısıyla bahsedilen bilişsel beceri bu insanların nerede yerleştiklerine bağlı olmaksızın sonraki birkaç bin yıl boyunca paralel evrimin bir başka görünür örneğini oluşturacak şekilde gelişmesini sürdürmüştür. Yaklaşık kırk bin yıl öncesinden başlayarak modern Homo sapiens ile ilişkilendirdiğimiz bazı yeni davranışlar ortaya çıktı. kırk bin yıl öncesi gibi bir dönemden bahsetmemizin nedeni şüphesiz sadece bir dönüm noktasını belirtmektir. Evrim kesintisiz bir süreç olduğu için hominin beyinleri de sürekli değişim geçiriyordu.
Burada akıldan çıkarılmaması gereken nokta, uzak geçmişteki olayların tarihlenmesinde kırk bin yıl içinde bile olsa en az yüzde onluk bir hata payı bulunur. Bu nedenle otuz yedi bin yıl öncesine tarihlenmiş bir olay aslında kırk bin yıl önce tarihlenen bir olaydan önce gerçekleşmiş olabilir. Yine de Homo sapiens'in Afrika'yı terk etmesinden sonra hem ayrılanların hem de kalanların davranışlarına önemli değişiklikler oluştuğuna dair net kanıtlara sahibiz. Örneğin, alet ve silah yapımında ilerlemeler görülmüştür. Yaklaşık kırk dokuz bin yıl öncesinden başlayarak erken dönem Homo sapiens'in ve öncüllerinin kullanmış olduğu teknoloji ve alet türlerinin giderek terk edilmiş olduğu söylenir. Güney Afrika'da erken dönem Homo sapiens tarafından yetmiş beş bin ila yüz bin yıl önce kemikten yapılmış aletler kullanılmış olsa da kayda değer bir kemik endüstrisi ilk kez bu dönemde ortaya çıktı. Tarihte ilk defa hayvan kemikleri, ren geyiği boynuzları ve mamut dişleri alet ve silah yapmak için ham madde olarak yaygın biçimde kullanılır oldu. Kemik, boynuzlar ve mamut dişleri elbette ki yüz binlerce yıldır kullanılabilir durumdaydı. Ancak daha önce ham madde olarak bu denli yaygın biçimde hiç kullanılmamışlardı. Alaska Üniversitesi'nden biyolog Dale Guthrie'ye göre kemik, boynuz ve dişler alaşımdır. Bu da onları odundan daha sert ve uzun ömürlü, taştan daha hafif ve kırılmaya karşı daha dayanıklı yapar. Bu malzemeleri daha sonra çok daha geniş bir alet ve silah çeşitliliği izledi. Bunlar içinde mızrak uçları, keskiler, kamalar, spatulalar, tığ yani diğer ismiyle biz, delgiler, iğneler, mızrak, düzleştirici olarak kullanılan delinmiş boynuzlar ve daha ileri dönemlerde zıpkınlar ve mızrak pervaneleri bulunmaktaydı. Örneğin iğneler giysi, giysileri dikmeye yarıyordu. Bunun yaklaşık otuz beş bin yıl önce yapıldığına dair kanıtlara Gürcistan'daki mağaralarda rastlanmıştır. Bazıları boyanmış keçi kılından elde edilen yün lifleri ve ketenden yapılan bitki lifleri belli ki halat, ağ ve sepetlerin yanı sıra giyecek yapmak için de kullanılmaktaydı. Dikilerek yapılan giysiler daha sonra dönemde karşılaşacakları buz devrinde özellikle yararlı olacaktı. Brian Fagan'ın kaydettiği gibi, kadınlar ilk kez bebekler, çocuklar ve büyümekte olan gençlerin yanında yetişkinler ve yaşlılar için de çeşitli boyutlarda giysiler tasarlayabiliyorlardı. Ayrıca her türlü kıyafeti dikebiliyorlardı.
Bu dönemde kullanılmaya başlayan bir diğer alet de kandildi. Kontrollü ateş kullanımı en az beş yüz bin yıl önce biliniyordu. Ama kandillerin kullanımı yeniydi. Daha sonra ele alınacağı üzere Fransa ve İspanya'da duvarlarında çizimlerin ve resimlerin bulunduğu mağaralarda birçok kandile rastlanmıştır. Bu kandillerin çoğu iç yağı ile doldurulabilen doğal bir çukuru olan taşlardı. Fitil olarak liken, yosun, kozalak ve ardıç kullanılmaktaydı. Bulunan birkaç kandilin üzerinde oyulmuş gravürler vardı. Bir tanesinin kulbu bile bulunmaktaydı. Aletlere ek olarak yaklaşık kırk bin yıl öncesinden başlayarak yeni ve daha iyi silahlar da geliştirildi. Atlatla denilen mızrak fırla-, fırlatıcılar yaklaşık otuz bin yıl önce ortaya çıkmışlardı. Ve mızrağı daha uzun mesafeye, daha hızlı ve daha doğru bir şekilde yönlendirebilmekteydiler. Atlat kullanılan bir avcı mızrağı daha güvenli bir mesafeden fırlatılabildiği için bu aletler tehlikeli hayvanları avlamada özellikle etkiliydiler. Binlerce yıl öncesinde ara sıra kullanılan ok ve yay en az yirmi bin yıl önce yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Ok ve yay avcının avdan güvenli bir mesafede kalabilmesini ve havadaki kuşları uçarken vurabilmesini sağlamıştı. Mızrak fırlatıcı ile ok ve yay gibi silahlar sayesinde modern Homo sapiens, Güney Afrika'daki tehlikeli Cape bizonu ve İspanya'daki dağ keçisi gibi yakalanması zor hayvanları avlamaya başladı. Balık oltası ile ağ kullanımı da Homo sapiens'in derin sularda balık yakalayabilmesine olanak tanıdı. Örneğin Endonezya'da bulunan kırk bin yıldan eski ton balığı ve köpek balığı kemikleri o tarihlerde açık deniz balıkçılığı yapıldığına dair kanıtlar sunar. Sadece yeni aletlerin ve silahların kullanımı değil, ortaya çıkma ve geliştirilme hızları da çok etkileyicidir. Bunun insanın yaratma ve icat etme kapasitesindeki olağanüstü artışı gösterdiği söylenir. Aklın Tarih Öncesi kitabında Stephen Mitton bu dönemi paleolitik bir silahlanma yarışına benzetir. Önemli olan yalnızca üst paleolitik çağın, yani kırk beş bin ila on bin, on bir bin yıl önce başlangıcında yeni aletlerin ortaya çıkması değildir. Daha sonrasında bu aletlerin sürekli olarak nasıl değiştirildikleri ve iyileştirildikleri de çok önemlidir. Üst paleolitik çağ boyunca yenilik ve deneme süreçlerinin iş başında olduğunu, bunun önceki nesillerin bilgi birikimi üzerine inşa edilen ve yaygın çevresel koşullara uygun yeni av silahlarının sürekli üretilmesine yol açtığını görebiliriz. Kısacası arkadaşlar, inovasyon yani yenilikler bulunmaya başlandı.
Bu tür teknolojik yeniliklerin ve denemelerin hızı, değişimin son derece yavaş olduğu, hatta bazen hiç olmadığı yüz binlerce yıl öncesiyle keskin bir tezat oluşturur. Yaklaşık kırk bin yıl öncesinden başlayarak gitgide yaygınlaşan diğer bir alet türü de bellek aygıtları olabilir. Bunlar arasında son bölümde anlatılan ve Güney Afrika'da doksan bin yıldan daha uzun zaman öncesine ait olduğu anlaşılan oymalı toprak boyası üzerine oyulmuş bir dizi çizgi veya nokta bulunan kemik parçaları yer alır. Harvard Peabody Müzesi'nde kendi kendini yetiştirmiş alaylı bir arkeolog olan Alexander Marshack, bu oyulmuş kemikler üzerine yoğun incelemeler yaparak kesileri bir mikroskop ile incelemiş ve bu kemiklerin ne amaçla kullanıldığına dair tahminlerde bulunmuş. En iyi bilinen ve Fransa'da bulunan örnek yaklaşık otuz bin yıl öncesine dayanmaktadır. Ve ilk olarak Marshack tarafından iki ay döngüsü süresince ayın evrelerini temsil ettiği şeklinde yorumlanmıştır. Marshack, kemiğe oyma işlemini yapanın sadece ayın büyüyüp küçülen görüntülerini değil, aynı zamanda zamanın sürekliliğini ve dönemselliğinin soyut bir görüntüsünü de yarattığını öne sürer. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, astroteoloji dediğimiz aslında e, bilim dalına buradan bir geçiş şimdiden başlamış. Sir John Eccles bu kemiğin resmini Evolution of the Brain, Beynin Evrimi, Creation of the Self adlı kitabının kapağına koymuştur. Marshack kemikleri işaretleme ile ilgili cihazlar olarak adlandırmış ve bin dokuz yüz yetmiş ikide yayınlanan The Roots of Civilization adlı kitabında bunların evrilen zamana bağlı ve zamanı yöneten insanın kapasitesini, zaman ve mekan içinde gerçekleşen şeyleri belirli bir sırayla düşünmek için gerekli bilişsel becerisini yansıttığını öne sürmüştür. Kısacası otobiyografik bellek bu. Son yıllarda bazı araştırmacılar üzerine kesi yapılmış kemiklere aşırı anlamlar yüklediğini öne sürerek Marshack'ı eleştirmiş olsalar da bu eleştirmenlerin çoğu kemiklerin ay döngülerini kaydetmek için olmasa da bir çeşit harici hafıza cihazları olarak görebileceği fikrine katılmaktadır. Yeni alet, silah ve bellek aygıtları kullanmanın yanı sıra modern Homo sapiens günümüzden yaklaşık kırk bin yıl önce gitgide daha çeşitli ve gelişmiş süsle, süslenme biçimleri sergilemeye başladı. New York Üniversitesi'nden arkeolog Randall White bunu üst paleolitik'in başlangıcında bedensel süs eşyalarının patlaması olarak nitelendirir.
Avrupa'da süslenme malzemelerinin üretimi için teknolojinin ortaya çıkışı birden olmuştur. Ve teknolojinin kendisi daha başından itibaren karmaşık ve tam olarak gelişmiş bir özelliğe sahiptir. Daha erken dönemlerde Güney Afrika'da bulunan kolye ve bilezikler yalnızca deniz kabuklarıyla yapıldığı halde daha yeni süs eşyalarında hayvan kemikleri, boynuz, fil dişi, salyangoz kabuğu, kuş pençeleri, deve kuşu yumurtası kabuğu ve renkli taşlar da kullanılmıştır. Hala günümüzde de bazıları kullanılmaktadır arkadaşlar. Tüm bu malzemelerle kolye ve bileziklerin yanı sıra yüzük, iğne ve pendantif yani küpe ve kolye ucunda sallanan süsler yapılmıştır. Örneğin bir kolye yaklaşık yüz elli adet delinmiş boynuz, kemik ve taş boncuk ile bazıları kesilip bezenmiş olan beş adet pendantiften yapılmıştı. Fransa'nın Dordogne bölgesinde bazı kazı alanlarının boncuk ve sallanan süsler yapmak için fabrikalar olduğu belirtilmiştir. Buralar kişisel süs eşyalarının imalatı için kendi içinde bir endüstri haline gelmiştir. Bu dönemde süslenme için kullanılan malzeme örnekleri coğrafi olarak Avrupa'da ve Orta Doğu'da yaygın olup Fransa, İspanya, Çek Cumhuriyeti, Bulgaristan, Lübnan ve Türkiye'de bolca bulunmuştur. Türkiye'de bulunmuş salyangoz kabuklarından ve kuş pençelerinden yapılan kolyelerin kırk üç bin yıl öncesine ait olduğu saptanmıştır. Benzer süs örneklerine Fas, Cezayir, Kenya, Tanzanya ve Güney Afrika dahil Afrika'da da rastlanmıştır. Deve kuşu yumurtası kabuklarının kullanımı özellikle Afrika'da yaygındı. Göründüğü kadarıyla her yerde çok değerli olarak kabul edilen ışıltılı beyaz veya canlı parlak renklerdeki kabuklar gibi en alışılmadık malzemeler kullanılarak özgün, bölgesel tarzlar oluşturulmuştur. Yani arkadaşlar farklı kültürlerin sebebi aslında coğrafyalardır. Süslenme için kullanılan malzemeler bu dönemde aynı zamanda geniş ticaret ağlarının geliştiğini akla getirmektedir. Fransa'daki kolyelerde kullanılan deniz kabukları yüz altmış kilometre uzaktan getiriliyordu. Bazı arkeologlar süslenme için kullanılan malzemelerin alışverişinin birbirine bağlı insan gruplarının gelişmesinde önemli bir rol oynayabileceğini öne sürmüştür. Bu konuyla ilgili günümüzdeki kuramlar o dönemde evlilik, dostluk ve takas ağlarının boncuktan yapılmış süs eşyalarının alınıp verilmesiyle giderek genişlediğini öne sürer. Bu tür hediyeler aynı zamanda yer adları ve akrabalık terimleriyle eşit derecede anımsatıcı birer araç olarak da işlev görebilirler.
Kızıl geyik dişinden yapılmış bir kolye, önceki sonbaharda ortaklaşa kızıl geyik avı yapmış olan bir grupla bir başka grup arasındaki dostluğu temsil edebilir. Günümüzde de arkadaşlar buna benzer uygulamalar olmaktadır. Mesela çeyiz dediğimiz Anadolu'da bir gelenek hala sürmektedir. Biliyorsunuz ki bunun kökeninin gördüğünüz gibi kırk bin yıl öncesine kadar gittiği görülüyor. Gelelim ölülerin gömülmesi ve mezar eşyalarına. Aslında buraya ben çok önem veriyorum. E, çünkü e, biz biliyorsunuz ki birçok dine eleştiri getiriyoruz. Eleştirilerin temelinde bu ölülerin gömülmesinin büyük öne, e, önem arz ettiğini düşünüyorum. Ve dinlerin temellerinden biri de bu arkadaşlar. Ölülerin gömülmesi ve mezar eşyaları. Modern Homo sapiens'in sergilediği en çarpıcı davranışlarından biri de bazı ölü gömülerine mezar eşyalarının eklenmesiydi. Homininler yeryüzünde altı milyon yıldır ölmelerine rağmen bu süre içinde ölenlerin cesetleri ya çürümeye terk edilir ya da leşçil hayvanlar tarafından yenilmek üzere yerde bırakılırdı. Ölülerin maksatlı gömülmesiyle ilgili ilk kesin kanıt doksan bin ila yüz bin yıl öncesine aittir. Nispeten bozulmamış on bir ceset muhtemelen Güneybatı Asya'ya göç etmiş olan erken dönem Homo sapiens tarafından İsrail'deki mağaraların altına gömülmüş halde bulunmuştur. yetmiş beş bin ila otuz beş bin yıl önce Neandertallerin de birçok ölüyü gömdükleri anlaşılıyor. Üçüncü bölümde de belirtildiği gibi bu definler zihin kuramı edinmiş olan Neandertallerin gösterdiği ilgi ve bakım davranışını yansıtıyor olabileceği gibi sadece ölü bir bedeni yırtıcıları cezbetmemesi için ondan kurtulma amaçlı da olabilir. Daha sonra günümüzden yaklaşık yirmi sekiz bin yıl önce yararlı ve değerli eşyaların ölenlerle birlikte gömüldüğü dikkat çekici maksatlı defin işlemleri yapılmaya başlandı. Bu tür öğelere mezar eşyaları adı verilir. Bu Türklerde de var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. E, mesela Türklerde ölüler gömüldükten sonra e, başına balbay adı verilen mezar, e, mezarlığa, mezarlığa gömülen taşlar konulurdu. Şimdiye kadar keşfedilen en eski gömüt Moskova'nın yüz doksan üç kilometre kuzeydoğusunda Sungir'de bulunmuştur. Bir erkek ve iki çocuk hayret verici çeşitlilikte ve sayıda eşya ile birlikte defnedilmişti. Buradaki maksat neredeyse kesinlikle bu eşyaların ölümünden sonra onlara yardımcı olmasıdır. Üç ceset on üç binden fazla fil dişi boncukla süslenmiş kıyafetler giymişti. Son araştırmalara göre bir boncuğun oyulması yaklaşık bir saat sürüyordu. Erkeğin kolları yirmi beş adet parlatılmış fil dişi bilezik ile süslenmişti ve boynuna ucundan kırmızı bir süs sarkan kolye takılmıştı.
Ergen erkek çocuk yirmi beş tilki dişiyle süslenmiş bir kemer takmıştı ve boynunda ucu fil dişinden yapılma hayvan şeklinde bir kolye vardı. Yanında oyulmuş bir fil dişi mamut figürü ve fil dişinden yapılma bir disk duruyordu. Kız çocuğunun yanında ise üç adet renkli fil dişi disk, karmaşık bir örgü işi, çeşitli fil dişi mızraklar ve bir, biri sıra halinde delinmiş iki adet boynuzlu asa bulunuyordu. Her iki çocuğun da yanında mamut dişlerinden yapılmış yüz seksen iki santimetre uzunluğunda mızraklar vardı. Yeterli yiyecek, giysi ve barınak elde etmek için çok fazla zaman ve enerji harcanması gereken kuzey ikliminde bunlar toprağa gömülmek için olağan dışı çeşitlilik gösteren eşyalardı. yirmi yedi bin yıl öncesine tarihlendirilmiş benzer gömütler Sungir'in bin dokuz yüz otuz kilometre güneybatısına, galiba yüz doksan üç olacak o, yanlış yazmış olabilir, veya bin dokuz yüz otuz kilometre güneybatısına, evet doğru, Çek Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Çek Cumhuriyeti'nde keşfedilmiştir. Bir kazı alanında on sekiz kişi birlikte gömülmüştü. Mamut kemikleri ve kireç taşı plakaları ile kaplıydı. Dolní Věstonice adlı başka bir kazı alanında genç bir kadın ile iki genç erkek, kadın erkeklerin arasında olacak şekilde birlikte gömülmüşlerdi. Cesetlerin pozisyonları araştırmacılar arasında şiddetli tartışmalara yol açmıştı. Kadının başı kendisine göre ters tarafa bakan bir erkeğe dönüktü. Diğer adam ise kadına doğru bakıyordu. İki eli de kadının kasığındaydı. Adamların başlarının etrafına delinmiş kutup tilkisi ve kurt dişleriyle mamut dişinden yapılmış süsler yerleştirilmişti. Mezarın içinde bol miktarda kırmızı toprak ve salyangoz kabukları da bulunmaktaydı. Mamut avcıları Dolní Věstonice kazı alanında ahşap ve mamut kemiklerinden yapılmış evlerde en az iki bin yıl boyunca yaşamışlardı. Evlerden biri yirmi üç ton mamut kemiği kullanılarak inşa edilmişti. Bu kazı alanında yedi yüzün üzerinde kil heykelcilik ile dünyada bilinen ilk seramiğin yanı sıra yirmi altı bin yıl öncesine tarihlenen bir Venüs heykelciği, bazı fallik figür oymalı fil dişi asalar ve sepet işi olduğu düşünülen kalıntılar bulunmuştur. Bakın arkadaşlar, bu fallik dönem, yani vajinaya benzeyen, doğumu temsil eden ve bereketi temsil eden sembollerin kalıntıları ne zamana kadar gidiyor?
Hacer-ül Asved taşı da bundan başka aslında bir şey değildir arkadaşlar. Bunların hepsi aslında Venüs tapınmacılığının bir yansımasıdır. Diğer bir ilginç taraf da şu, ataerkil bir toplum, toplum olmadan önce anaerkil bir toplum olduğumuzda görülmekte bu, bu sırada. Yani doğuma bir mucize gözüyle bakılmakta ve tanrılara değil önce tanrıçalara tapındığına dair çok büyük kanıtlar içermekte. yirmi yedi bin yıl öncesine tarihlenen bir başka olağan dışı gömü Avustralya'da ortaya çıkarıldı. İkiz oldukları düşünülen iki yeni doğan fil dişi boncuklarla süslü, topraklarla kaplandıktan sonra bir fil dişiyle desteklenen büyük bir mamut kürek kemiğinin altına gömülmüştü. Kürek kemiği ölülerin bedenlerini mezarı doldurmak için kullanılan topraktan koruyordu. Benzer şekilde İtalya'da da aynı döneme ait iki çocuğun bulunduğu bir mezara rastlandı. Cesetler leğen kemiği ile kasıkların etrafına yerleştirilmiş, muhtemelen peştemal süslemesi olan binden fazla delinmiş salyangoz kabuğu ile birlikte gömülmüştü. İtalya'da daha eski olması muhtemel bir çifte gömüde de yaşlı bir kadın ile bir genç bulunmaktaydı. Cesetlerin başları işlenmiş bir taşla korunmuştu. Ergenin başının etrafında dört sıra salyangoz kabuğu, kadının da kabuklardan yapılmış iki bileziği vardı. Sibirya'da fil dişi bir taç, bir boncuk kolye ve kuş şeklinde bir kolye ucu takılmış olan genç bir erkek çocuk yirmi dört bin yıl önce bir taş kütüğün altına gömülmüştü. Daha önce anlatılanlar gibi bu dönemden kalan bilinen mezar sayısı nispeten azdır. Bunun nedeni bu gömülerin çoğu mağaralardan ziyade açık alanda oldukları için bulunmalarının güç olmasıdır. Bilinen mezarların birçoğu modern inşaat projeleri sırasında rastlantıyla keşfedilmiştir. Buna ek olarak en erken gömülerin büyük bir kısmı Fransa ve İspanya'ya göre çok daha az arkeolojik araştırma yapılmış olan Orta veya Doğu Avrupa'da bulunmuştur. Bazı bilim insanları bu gömülerin mezar eşyaları bulunan ilk mezarlar olup olmadığı konusunda fikir ayrılığına düşmüşlerdir. Avustralya'da kırk bin yıllık bir Homo sapiens gömüsü yüz doksan üç kilometre uzaktan getirilmiş bir pigment olan kırmızı toprak ile örtülmüştü. Güney Afrika'da muhtemelen daha eski bir gömü yerinde bir bebek elli altı kilometre uzaktan getirilen, büyük olasılıkla bir süs veya muska olan, üzerinde delik açılmış bir deniz minaresi ile birlikte gömülmüştü.
Bazı akademisyenler ise daha önceki Neandertal gömülerinin bir kısmında da mezar eşyaları bulunduğunu ileri sürer. Tartışmalarının çoğunun merkezinde nelerin mezar eşyası sayılacağının tanımı yer alır. Tartışmanın bir tarafında mezar eşyalarının pigmentli toprak, taş veya kemik aletleri, üzerinde değişiklik yapılmamış hayvan kemikleri ve benzeri şeyleri kapsaması gerektiğini savunur. Bu grup içindeki araştırmacılar İsrail'de bulunan erken dönem mağaralarındaki hayvan kemiklerini ve geyik boynuzlarını maksatlı mezar, mezar eşyalarına kanıt olarak gösterirler. Bir araştırmada yetmiş beş bin ila otuz beş bin yıl önceki maksatlı insan mezarlarının üçte birinden fazlasında bu tür mezar eşyaları olduğu bildirilmiştir. Tartışmanın diğer tarafında bu tür mezarların bulunduğu mağaraların zemininde büyük olasılıkla taş aletler, kemikler ve pigmentli toprak parçaları olduğunu, bu nedenle bunlardan bazılarının mezar doldurulurken içeride kalmasını şaşırtıcı olmayacağını iddia edenler bulunur. Ian Tattersall'ın belirttiği gibi, mezarlarda bulunan kemikler ve boynuzlar mezar eşyası olarak pek de etkileyici değildir. Bu eleştiriler kırk bin yıldan daha eski olan hiçbir mezarda, daha sonraki mezarlarda sıklıkla görülen kabuk, boncuk, kase veya diğer öğelerin bulunmadığına dikkat çeker. Özellikle tartışmalı bir konu da Irak'ta Şanidar mağarasında bulunan elli bin yıllık çoklu Neandertal mezarı ile ilgilidir. Buradaki mezarlardan ikisinde bol miktarda çiçek poleni bulunmaktaydı. Bu da kazıcıların aklına ölenleri bahar çiçeklerinden oluşan bir yığının üzerine yatırdıklarını getirmişti. Yıllarca bu mezar Neandertallerin ölülerini sadece gömmekle kalmadıklarının, aynı zamanda gömme işlemini ölümden sonraki hayatın varlığına inandıklarını düşündüren törensel bir davranış ile gerçekleştirdiklerinin kanıtı olarak gösterilmişti. Ancak son zamanlarda o yöreye özgü gerbil cinsinden jirt adı verilen kemirgenlerin bu alanda oyuklar açtıkları ve sıklıkla yuvalarına tohum ve çiçek taşıdıkları keşfedildi. Yani Neandertaller büyük ihtimalle aslında ölülerini bir törenle gömmüyorlardı. Bunu sağlayan bir kemirgendi diye düşünüyor bilim insanları şu an. Richard Klein ve Blake Atcher'ın Uygarlığın Doğuşu kitabında belirttikleri gibi Jirt açıklaması insanlarla ilgili olandan daha az heyecan verici olsa da Şanidar mağarasındaki diğer gömütlerde olduğu gibi Neandertal mezarlarında tören yapıldığına dair kanıtların bulunmaması ile tutarlılık gösterir. Mezar eşyaları ile ölümden sonraki hayata olan inanç arasındaki ilişki daha sonra ayrıntılı olarak tartışılacaktır.
Evet arkadaşlar, burada kalalım. Sanatın ortaya çıkışına kadar geldik. Ve e, özellikle ölülerin nasıl mezarlarına e, gömerken aslında eşyalar kullandığını ve e, bu eşyaların ne anlamlara geldiğini tartıştık. Otobiyografik bellek yavaş yavaş gördüğünüz gibi ortaya çıkıyordu. Aslında birçok da e, alet üretildi. E, dengeli mızraklardan tutun kandillere kadar, iğneden tutun salyangoz ve boncukları kullanmaya kadar, süslenmeyi, seramiği gördüğünüz gibi hepsini bu dönemde görüyoruz. Bu dönemde önce göremiyoruz. Bu da insan evriminin aslında beyinle olan bağlantısını gözler önüne seriyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde sana, sanatın ortaya çıkışını konuşacağız. Ee, ve buradan kitabımıza devam edeceğiz. Bilimle kalın, sanatla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.